Şşt, güzellik, adının anlamını taşımayan şahıs. Ya sana Cemal diyeceğim ama sen Arapları da sevmiyorsun, Arapçayı da sevmiyorsun. Bir düşmanlığın var. Sana nasıl sesleneceğimizi bilmiyoruz. Hemen bizi arıyorsun, yeni isim buluyorsun kendine. Madem Arapçaya bu kadar düşmansın, neden adının hala Arapça olduğunu kabullenemiyorsun? Kendini üstün görüyorsun. İki kelimeyi bir araya getirdin, bir cümle kurabildin diye. Sen kendini ne zannediyorsun? Hesap uzmanı Kemal Kılıçdaroğlu olmasaydı o makama bile erişemeyeceğini ne çabuk unuttun sen. Yok efendim ben millet aç diyorum, bunlar vatan bölünmez diyor. Yok efendim ben millet aç diyorum, bunlar bayrak inmez diyor. Yav kardeşim sen bu milletin söylediğini bile anlayamıyorsun. Bak güzellik, tane tane anlatacağım. Vatan giderse karnının doymasının bir anlamı kalmaz. Bu millet eğer ezanı dinerse karınlarının doymasının bir anlamı olmaz. Ruhani olarak doymamış olurlar. Yani hep aç olurlar. Bayrak inerse namus olmaz. Bayrak namustur, vatan namustur, ezan namustur. AK Partili vatandaşlarımız da sana bundan bahsediyor ama sen o iki kelimeyi alıyorsun, istediğin yerlere çekmeye çalışıyorsun. Hesap uzmanı Kemal Kılıçdaroğlu olmasaydı milletvekilliği makamına nasıl erişecektin acaba? Sen de arada kaynadın. Sen tabii ki de C H P'nin oylarıyla seçildiğin için bu milleti kendinden aşağıda görüyorsun. Nasıl olsa diyorsun C H P seçmeni, o yüzde yirmi sekizlik kemikleşmiş kitle ne olursa olsun ne dersem diyeyim bana oy verir. Ben bu milletten üstünüm diye düşünüyorsun ama hiç kimse bu milletten üstün değildir. Güzellik. Deprem öncesinde ben senin için bir video çekecektim. Deprem araya girdi. Çok üzücü olaylar yaşandı. Senin hakkında bu videoyu çekemedim. Louis Vuitton'un önünde video çekiyorsun. Ben sana burada diskonun önünde sıraya girmiş açların videosunu çekecektim ama bekle, ona da sıra gelecek. Bak güzellik. Sen kimseden üstün değilsin. Hele hele Türk milletinden hiç hiç üstün değilsin. Bu vatandaşlar için çabalayacağını ve çalışacağını unutma. Sen o makamı onun için getirildin. Hesap uzmanımız Kemal Kılıçdaroğlu seni farklı amaçlarla oraya getirdi. Senin asıl amacın bu vatanda yaşayan her yurttaş için, her vatandaş için çalışmaktır. Bunu da unutma. Bak güzellik. Okumadığını bu kadar insanlara açık açık gösterme. Anlamını bilmediğin, araştırmadığın konularda neden yorum yaparsın? Kendini rezil etmeye bu kadar mı meraklısın? Bak güzellik. Selamun aleyküm demek dinimizde sünnet, almaksa farzdır. Ben sana selamun aleyküm diyorsam dinimin gerekliliğini yerine getirdiğim için. Sen de bir Müslüman olduğunu iddia ediyorsan, elhamdülillah ben Müslümanım diyorsan o selamı alacaksın. İlla Araplara indirilmemiş bizim dinimiz. Cahilliğini bu kadar belli etme. Bilmediğin konularda sus otur. Kimse sana bilmediğin için eleştiri getirmez. Bilmediğin konular hakkında yorum yaptığın için eleştirir. Sen de bilmediğinin düşmanısın be güzellik.
Olmaz böyle. Bak adın bile Arapça. Ne bu düşmanlık? Ya bir de adının anlamı güzel. Bir de güzel olsan. İçinin güzelliği dışına yansısa ama için kararmış ki dışına yansımış. Güzellik. Bundan sonraki yorumlarında bekliyoruz ki artık okuyup bilgilenmiş ol. Yoksa bu vatandaşı daha fazla güldürme. Sen dedeni mi örnek alıyorsun yoksa? Talk showcu mu olmak istiyorsun? Güzellik. Bilmediğin konular hakkında sus. Ne olacak sussan? Oku biraz kitap oku. Bir şey kaybetmezsin güzellik. Ortaklarınız da din düşmanlığının markası haline gelmişsiniz. Seçmenlerinize de bunu empoze etmeye çalışıyorsunuz. Unutmayın ki hadsize haddini bildirmek kırk yetime kaftan giydirmekten üstündür. Güzellik. Bundan sonra ona göre dikkat et. Gerektiği zaman bu milletimiz de ben de hadsize haddini bildiririz. Bilmediğinin düşmanı olma. Güzellik.